Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftadayız. Haftamız güzel geçsin umarım. Kova burçları için kapattım. Kova ve yükselen burcu kova olan arkadaşlar için bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili kovalar. Alacağınız bir haber var ve bu habere böyle o kadar mutlu olacaksınız, o kadar böyle sevineceksiniz ki belki de hani günlerdir, haftalardır, belki uzun zamandan beri beklediğiniz bir haber olabilir bu. Bununla ilgili şey var hayatınızda sanki bir sevinç, bir şaşırma ya da işte mutlu olma var. Burada bir R harfi görüyorum, sanki bir İ harfi de görüyorum. Böyle birinden veya sizde olabilir bu harfler. Bir haber alıyorsunuz. Bir takım sıkıntılardan geçiyorsunuz. Evet, bir takım sınavlardan da geçiyor olabilirsiniz ya da işte bir işleriniz bir iyi giderken bir kötü gidiyor. Bir hani bir tarafta yani işleriniz derken hayatınızla ilgili genelden bahsediyorum. Ya da işte iş hayatınız giderken ev hayatınız kötü olabilir. Böyle bir sanki gelgitlerle dolu bir şey durum var. Belki sağlık anlamında sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Sizin veya ailenizden birinin olabilir bu. Parasal anlamda sıkıntılar da yaşama ihtimaliniz fazla. Sanki böyle daha önceki aylarda böyle bir şeylere güvenip, gelen paralara güvenip böyle açılmışsınız ve şimdi bunların ödemesi gelmiş. Ödemelerinizde sıkışıklık yaşıyor olabilirsiniz. Bu arada bir araba almak istiyor olabilirsiniz. Böyle bir hayaliniz varsa buna tamamen böyle yaklaşıyor olabilirsiniz ama arabası olan arkadaşlar için de trafikte dikkat etmelerini öneririm. Sanki trafikle ilgili ufak bir arıza, bir kaza durumu, küçük bir aksaklık geçirebilirler ya da işte arabanız yolda kalabilir, bakımı yapılmamıştır. Böyle bir durum yaşanabilir. Kendi harcamalarınıza bu dönem ağırlık vereceksiniz ya da kendi harcamalarınızla ilgili sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Benim param diyebilirsiniz ya da işte sahip olmanız gereken veya işte almanız gereken bir hakkınız varsa benim param almalıyım diyeceksiniz. Ben hakkımı artık istiyorum diyeceksiniz. Belki şimdiye kadar ses çıkarmadığınız bir konuda. İşte ben bunu istiyor bileyim, ben ben diyeceğiniz dönemler sanki bu dönemler. İşte bir şeyleri elde etme, bir şeye sahip çıkma ya da işte ilgi de olabilir bu. Eşinize işte benimle ilgilen, bana işte ilgisizlik yapıyorsun, işte ben artık böyle dayanamıyorum da diyebilirsiniz. Sanki böyle daha çok böyle kendinize yoğunlaşacağınız ama biraz maddi konular sanki bunlar. Veya işte ayrılma aşamasındaysanız eşinize şunu istiyorum, bunu bana ver falan diyebilirsiniz gelirler anlamında. İşte ya da nafaka, işte bu durumlarınız olabilir.
E ve S harfi var. Dediğim gibi İ ve R harfi gördüm demin. Bununla bağlantılı bu harfler. Böyle bu harflerden birileriyle ya da sizde de olabilir. Bir takım haberler alınacak sanki. Böyle bir durum var. Hayatınızda bazı gecikmeler var ama işte hayatınızda bazı aksaklıklar var, bazı gecikmeler var. Tam bir şeyleri yoluna koyuyorum derken ya da işte şey diyorsunuz ya ben işte bütün borçlarımı da kapattım, borçlarım da bitti derken yeni bir borç açıyorsunuz ya da kredi kartınıza yükleniyorsunuz ya da işte ödemeleriniz arka arkaya geliyor. Böyle tam hallettim dediğiniz konularda daha çok bu dönem para, ben, benim param, benim sahip olduklarım bu moddasınız. Ben, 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 ben diyeceğiniz bir zaman dilimi. Belki hani haklarınızı da almak isteyeceksiniz dediğim gibi. Hani hakkınız yenmişse onu da isteyeceksiniz. Bir şeyler yani eğer size haksızlık yapılmışsa bu haklar size geri dönecek, merak etmeyin. Yani sizden alınmış şeyler. Siz yapmışsanız siz birilerine haklarını ödemek zorunda kalacaksınız ya da bunun bedelini ödeyeceksiniz. Sadece parasal anlamda açılmışsınız. Şimdi devam ediyorsanız da bunu bitirin bir yerde. Çünkü çok fazla gelen paralara güvenip işte para anlamında açılmış olabilirsiniz. Ya da işte evinize tadilat, tamirat olabilir. İşte evde işte sularla ilgili işte ne bileyim makineniz arıza yapabilir. O olabilir, bu olabilir. Onlarla ilgili artı bir masrafınız da çıkmış olabilir ama güzel bir ek gelir elde ediyorsunuz. Çalışıyorsanız da bir ek gelir elde edebilirsiniz ya da bir ek gelire sahip olacaksınız. Ya da işte destek alacaksınız çevrenizdeki kişilerden. Hasta olan birisi olabilir ya da evde böyle daha böyle yaşça büyük birisi varsa bunun bir takım sağlık sorunları olabilir. Buna dikkat edin. Bilmiyorum, kayıp mı yaşadınız yakın zamanda? Bir kayıp olayınız mı oldu? Ama sıkıldığınız konularda aydınlanıyorsunuz, feraha çıkacaksınız. Hiç evlilik bile düşünmeyen bir kova burcu aniden evlenebilir. Yani evlenebilir ve bunun sorumluluğunu alabilir. Bu da hani böyle bazılarına da bu sıkıcı gelebilir. Hani evlenmeyi düşünmüyordur, işte hadi evlenmek zorundayım deyip laf olsun diye evlendiyseniz bu sefer bu evlilik size sıkıcı gelebilir. Çünkü o bir hani sorumluluk, bir kural ister ya, hani böyle bir sorumluluk yerine getirmek, aile içinde bir takım paylaşımlar, işte bu da kovanın hiç sevmediği şeyler. Özgür olmak ister, işte evin dışında olmak ister, arkadaşlarıyla olmak ister. Bu sefer bu sizi bunaltabilir. Yani inanın böyle bir ani bir evlilik yapan, şu dönemde düşünen, yapan bir kova burcu önümüzdeki zamanlarda, yakın bir zamanda ayrılabilir bile yani. Ya da evliliği olan birisi ayrılabilir. Sanki böyle bir ya yaşasın özgürlük denecek bir durum olabilir. Bir konuda masa kuruluyor. Sanki böyle insanlar böyle, özellikle insanlar değil aslında, iki kişi daha doğrusu. Bu bir konuşma yapıyor ama bu konuşma şey sanki bu iki kişi arasında olacak. Mesafe var aralarında ama paylaşacakları bir konu var. Paylaşacakları bir mülk, paylaşacakları bir para. İşte ne bileyim ayrılmaksa işte çocuğun velayeti olabilir. Sanki böyle bir paylaşacakları ortak bir şey var ortada, masanın ortasında. Ve bu iki kişi böyle birbirinden uzak bir şekilde oturuyor. Ve bir şeyi paylaşma konusunda anlaşmaları lazım. Bir masa başına oturmuşlar. Belki bu sonrasında bir hukuksal bir işleme bile dönüşebilir yani. Anlaşılamayabilir, işte tartışmalar bile çıkabilir. Önümüzdeki süreçlerde biraz sınavlar bekliyor sanki size. Uğraşlar bekliyor ya da işte sorumluluk almadığınız konularda sorumluluk alacaksınız. Bu da sizin için zor olacak. Çünkü yapmak istemediğiniz bir şey sanki. İşte çok sorumluluk altına girmediğiniz bir durum. İşinize gelmiyor da olabilir, sevmiyor olabilirsiniz, istemiyor olabilirsiniz ya da kaçıyor olabilirsiniz. Ama bunlarla ilgili sanki artık kaçış yok. Yani elinizi taşın altına koyacaksınız gibi duruyor ilerleyen zamanlarda. Bunu böyle adımları atılmaya başlanacak ve adım adım bir şeylere doğru ilerliyor. Bazılarınız operasyon geçirebilir. Bu operasyon yani uzun zamandan beri ertelediğiniz bir şey olabilir ya da işte geçer geçer ya da önemsemez dediğiniz bir şey ama önemsemeye başlayacaksınız ve bir operasyon geçirme durumunuz olabilir sevgili kovalar. Bir şey paylaşılacak biriyle aranızda, bir anlaşma, bir imza olayı olacak ya da bir mal, bir mülk ya da işte dediğim gibi ayrılmaysa, bir çocuk varsa çocuğun velayetiyle ilgili bir paylaşım olacak sevgili kovalar. Ödemelerinize dikkat edin, kazalara dikkat edin sevgili kovalar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.